Gençler herkese merhabalar. Bugün evde oturuyorduk. Arkadaşlarla konuşuyorduk öyle Whatsapp'tan. Hadi şöyle yapalım hadi böyle yapalım derken bir tane bir 400 metrelik mi ne bir gemi gelecekmiş. 400 metre uzunluğunda mıydı? Yalan olmasın. Hadi dedik gidelim köprüde onu çekelim. Drone uçuruz falan dedik. Şimdi köprüye doğru gideceğiz. Arkadaşımı alacağım evinden. Oradan İbocuğumla buluşacağız. Oradan hep beraber Osman Gazi Köprüsü'ne gideceğiz. Bakalım eğer denk getirebilirsek, yakalayabilirsek gemiyi çekeceğiz. Yakalayamazsak da köprü çekeceğiz öyle uçacağız geleceğiz. Onları da buraya koyarım. Bana çok soru geliyor. Abi ekipman ne kullanıyorsun, ne yapıyorsun, ne ediyorsun falan filan diye. Hem onlardan bahsedeceğim. Hem de böyle bir gün olduğunu haberini vereyim dedim. Kullanmış olduğum öncelikle GoPro'dan bahsedeyim. Şu anda benim çekmiş olduğum kamera GoPro Hero 4 Black kamerası. Şu an Schubert SR1 kaskıma takılı olan kamera bu. Bir tane daha GoPro'm var. O da GoPro 8 Black. Şimdi diyeceksiniz ki abi sen ne yapıyorsun? 8 bileğin var niye halen 4 bilek kullanıyorsun diyeceksiniz. Şimdi şöyle bir durum var. Bu 4 bileğin mikrofon aparatından bende 2 tane yedek vardı. Bir tanesi şu an üzerinde takılı bir tane de yedek var. Bu aparatlar zamanında bulunmuyordu kolay kolay. Ben de o yüzden yedek alıp köşeye yatmıştım. Sonra ben 8 alınca dedim ki şu 8'e bir mikrofon aparatı alayım. Sonra 8'i mikrofon aparatına bir baktım ki 1000 TL. Evet yanlış duymadınız. Mikrofon bağlayabilmek için ara aparatı tam 1000 TL. Bu iş nasıl olur böyle olur mu falan filan derken Dedim ki 8 dedim. Dedim ki 8'i tatillerde, caddelere, curtlarda el vloglarına kullanırım. 4'le dedim devam motosikletle vlog çekmeye. Ben de zaten bunun da yedek bir mikrofon aparatı olduğu için şey yapmak istemedim. Yani 4'ü hemen emekli etmek istemedim. O yüzden 4'le devam ediyorum. Zaten 4'ün görüntüsü hayli hayli yetiyor. Ben zaten bu motovlogları birçok kişiye işte 4 bilekle çekiyorum dediğim zaman millet şaşırıyor. Nasıl yani yani bu kadar güzel görüntüyü bu dört bilekle nasıl alabiliyorsun diyor. ya yani o da en iyi tava en iyi yemeği yapacak diye bir şey yok sonuçta yani hani. Vay canına. <laughs> Meziyet ahçı da. Bu işler böyle. Sonrasında ha ne dedik GoPro 4 bilek kullanıyorum. GoPro 8 bilek kullanıyorum. 8 bilekle genelde yerdeki vloglardan, yerdekinden kastım dururken, yürürken, gezerken, işte bir tatile gittiğim zamanki vloglarımda kullanıyorum. Bir tane de A6000 aynasız kamera mevcut. Bunu yakın zamanda A6300'e veya A6400'e update etmeyi düşünüyorum. Ama şu an güncel olarak kullandığım kamera Sony A6000. Sonrasında havadan yapmış olduğum çekimleri de DJI Mavic Air ile yapıyorum. DJI Mavic Air. Yani Air hava modeliyle yapıyorum. Herhangi bir gimbal kullanmıyorum ben şu anda. Benim çekmiş olduğum bu tüm sinematik aksiyon görüntülerini fotoğraf makinesi çekmiş olduğum tüm sinematik aksiyon görüntülerini ben elimle çekiyorum. Böyle de bir detay vereyim. Drone'un zaten kendi üzerine gimbal olduğu için yani kamerasında kendinden gimbal olduğu için çok temiz görüntüler alabiliyorum. Yalnız bugün ben çok fena bir gol yedim. Hava soğuk sanıyordum. Hava 27 dereceymiş. Ben de biraz bir tık kalın giyindim. Biraz daralmaya başladım. O yüzden vizörün camı açık. Kusura bakmayın. Hem oruç var bir yandan. Biraz da uykusuzluk, halsizlik var. Gece boyu oturdum. Kurgu yaptım işte. İşler vardı biraz. Onları hallettim. Neyse toparlamak gerekirse 4 bilek, 8 bilek, Sony A6000, DJI Mavic Air. Bir de story attığım anlık fotoğraf, anlık video paylaştım. Telefonum var. Bu da iPhone 11. Bazı storylerde ben geniş açı bir fotoğraf, video paylaşıyorum. Bu da çok soruluyordu bana abi onu hangi efekt yapıyorsun abi onu hangi şeyde makineyle yapıyorsun diye. O bir makine veya herhangi bir efekt değil. Ben onu iPhone 11'in kendi bir özelliği kamera ayarlarında iki lens olduğu için bir 1 mil 1.0 yazıyor bir de 0.5 yazıyor. Ben 0.5 çekip geniş açı olarak video fotoğraf çekiyorum. O yüzden o kadar görüntü. O yüzden o kadar geniş görüntü görüyorsunuz siz. Ekipmanların dışında kullanmış olduğum programlar ise yoğun ve yoğun olarak ben Sony Vegas Pro kullanıyorum. Ara ara da bu Premiere elime dıştırmaya çalışıyorum şu anda. Bunlar videolar için. Fotoğraf için ise Lightroom, Photoshop vazgeçilmez zaten. Başka bir program kullanılmaz. Eğer profesyonel fotoğrafçıysanız. Bunlar da bu şekilde yani herhangi bir ekstrem bir şey yapmıyorum ben. Ekstra bir şey de yapmıyorum. Yani bunun dışında herhangi bir ekstra bir program, ekstra bir ekipman size söylemediğim, bahsetmediğim bir şey kullanmıyorum. Gerisi de biraz size kalıyor Hayal dünyanıza çekmek istediğinizde çıkartmak istediğiniz görüntüye imacak oluyor Bu işler zaten Hemen gidip 50 bin liralık ekipman alıp O ben işte videografer oldum ben işte bu sektöre girdim ettim şöyle yaptım böyle yaptım muhabbetleriyle olmuyor Bu işler yavaş yavaş oluyor Yani ne kadar çok çekersen O kadar çok Güzel görüntü güzel imaj elde edersin Yani bu aynı motosiklet kullanmak gibi motosiklet yeni başlayan birisi Gidip H2 aldığı zaman nasıl ölüyor Allah göstermesin de hani nasıl hemen kaza yapıyor, nasıl dengesiz kullanıyor, nasıl debriyacı şey yapıyor, nasıl kötü vites atıyor yani bu işlerde böyle ben şimdi hani bir video çekeceğim zaman video çekmek artık benim için çekirdek çitlemek gibi bir şey olduğuna ben pek zorlanmıyorum ama ben şimdi elinde makine makineyi verip hemen al video çektiğim zaman çeker ama nasıl çeker? Otomatik ayarladı, çeker yeşil modda çeker yeşil modda nedir? Yeşil modda 10 bin lira ekipman verdiğiniz bir makineye al sen çek videoyu ben hiçbir şey ayarlamayacağım demeniz oluyor. <laughs> Bu da biz fotoğrafçı ve videocular arasında kötü bir durum. Biz tüm ayarları manuel yaparız. Tüm ISO diyafram enstantan ayarlarını manuel yaparız. Bu işler böyledir. Güzel görüntü, güzel imaj, temiz imaj, temiz görüntü almak için bunları yapmak, bunları öğrenmek gerekir. Yani her şey makineye aldım, otomatik halde video çekeyim değil. Yaparsın, nasıl olur? Gölgeye girersin, parlar, güneşe çıkarsın, kararır. O ayarı bir türlü makine tutturamaz. ortamdaki ışığı bir makine bir türlü dengeleyemez. Bunları mecbur kendin yapman gerekiyor yaparsan imajın ve görüntü kaliten çok daha güzel olur. Yapmazsan da basit videolar olur yani. Evet gençler. Mertcan kardeşimi aldım şimdi. Gemi çekmeye doğru gidiyoruz. Arkada ibocum geliyor bak. CVF ile. Şimdi böyle denizi gören, köprüyü gören bir yer bulmamız gerekiyor önce. Rahat, sessiz, sakin, kimsenin olmadığı bir yer. Şimdi bakalım oraya doğru gidiyoruz. Evet gençler. Mekanımıza geldik. Burada eski drone aerial photography <laughs> Mertcan Taşkın Bey var. E, Mert, Mert sel, Bey. Sel, sel. <laughs> evet, Mert, Mertcan Bey. evet Mertcan Bey. Drone aranızı hakkındaki yorumlarınızı alabilir miyim? Kokur. Kanka bir spiker sesi yapsana. Bak bu çocuğun bu çocuğun e, çok güzel bir, bir spiker sesi var ha. Harbiden ben çok beğeniyorum. Gör ATV, CNN, <laughs> NTV, duş sesimizi. duş, sesimizi gör. Evet ha kaç hadi, hadi, yap Arkasına yapayım. lütfen şeyini alalım. Yap yap. Jandarma geliyor çabuk. <laughs> jandarma geliyor. Acele etmemiz <gülüyor> lazım. <gülüyor> efendim drone'a gelirsek drone kopuyor. Yani şurada 500 metre gönderelim. 300'ünde 3 üç kere koptu. Yani olası. İki, iki, iki drone da aynı ama bu çocuğunki kopuyor. Benimki cayır cayır gitti geldi iki buçuk kilometre. Bu kopuyormuş. ne yapıyormuş? Kopuyormuş. Kopuyor. Valla güzel oldu bugün. İbo hani... yolda nasıl sen deldim ama? Bilmiyorum. Ha? Nasıl deldim <laughs> Evet. Bak bakayım beni delebilmiş misin? Kanka. <laughs> çıkışı kaçırdığımız yerde hani o... <laughs> yani çıkışı kaçırıyor orada deldik işte. Orada deldik anladın <laughs> mı? Biz dönecektik de sana kıyamadık o biliyor musun? Falan. Burada da makine, Burada da makineler var. Bak şimdi. Manzara bu. Baba. Bak. İbo'da da CBP'm var. Mert Ole, biz Forza ile beraber geldik. Çok yukarı tutuyormuşum ben yani. Gözükmemiş olabilir motorlar. Şurada Osman Gazi Köprüsü var. Şimdi bir tane bir gemi var. Onu bekliyoruz da halen gelmeden nasıl satayım ya. Yani. Lan Mertcan nerede kaldı bu gemi? Arasana şu kaptanı kaptan hala. bak bu nasıl duruyor lan. Kanka drone işte. A var. Yok oğlum drone. A var A. A yok, lan A var. Alo. Alo kaptan. Bak bak benim çanta gelmiş. Görüyor kaptan ver arıyor koyayım. <laughs> oğlum ben bundan nefes <laughs> ananı satayım oğlum. Çantalar sarmışlar bizim lan. Al şunu al. Oğlum çanta yiyecek. Vallahi çanta. Kaptan beklesin. Ne diyorsun oğlum? Oğlum örümcek var lan nasıl ben bir şey olmaz? Içine, ben kaskımın montu bak, niye koyayım? Bir şey olmaz. Sonra sonuçta gene koysak gene olacak. İki tane böcek gelmiş böcekten korkuyorum buna koyayım ya. Tam bir daha üfleyeceğiz Koskoca. Koskoca motovlogger. Dur lan böcek dur. Yok. ben hiç sevmem böcek böcek var ya nefret ederim ha. Ben de sevmem de kapçamış şey Nerede gitti mi? Gitti. Hele, böyle, hele böyle... Caterpillar o Caterpillar. Nasıl Caterpillar? Kumanda her yerden basacağız yalnız şey kıracağız birini. İpek, yapıyor herif lan. Allah Allah. Evet, ya gitsin başka yere yapsın ya boşver. Moruk kalsın o ipeyi kullanırız. Harbi basacaktım kumanda yaz Neyse ortam bir anda gerildi ya. Dur. Bir örümcek neler yaptı bize görüyor musun? Örümcek de değil. Ne işte? Oruç vurdu bayını. <laughs> şu an of. Oruç vurdu. Neyse şu gemi gelsin gemiyi çekip gidelim hadi. Agını eks almış Drone görüntüsüne şey yapacağım koyacağım buraya. Kapatayım bunu ya zaten pille bitiyor. Neyse. Neyse. Mekan ortamı göstereyim ben size. Hadi görüşürüz. Evet gençler güzel güzel görüntülerimizi çektik. Gün batımı eşliğinde evimize doğru gidiyoruz. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın görüşmek üzere.